Ne kadar çok geliştirirlerse o kadar medeni sayılabilirler. Bir de sivil inisiyatif alaraktan bir araya gelip beraberce iş yapmak bizim dinimizin bir de gereğidir. Çünkü ayette der ki birlik olun ki ayrılığa, tefrikaya düşmeyin ki rüzgarınız eksilmesin. Bununla birlikte Türkiye'de güzel işler, güzel şeyler de oluyor. Bunlardan birisi de 21 Kasım'da düzenlenen STK fuarıydı. Türkiye Sivil Toplum Kuruluşları'nın bir araya geldiği, tanıştığı, kaynaştığı, projeler geliştirdiği bir fuar. Bu fuara Yardimeli Derneği adına biz de katıldık. Şimdi burada Sayın Dernek Başkanımız Doktor Sadık Danışman fuarla ilgili bizleri bilgilendirecek. Öncelikle hoş geldiniz Sayın Doktor Sadık Danışman.
Teşekkürler, Allah razı olsun.
Gündemimiz yoğun. Bununla başlayalım, sonrasında devam edelim inşallah.
Ben ilkin İyilik Günlüğü YouTube programını ekranlardan, cep telefonlarından izleyen izleyicilerimizi selamların en güzeliyle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti üzerlerine, üzerimize olsun inşallah diyorum.
Amin.
Tabii geçen ay içinde bir dördüncü Sivil Toplum Kuruluşları fuarı yapıldı. Gazze temalı fuardı. Özellikle daha sonra da fuarın bitiminde Gazze Deklarasyonu yayınlandı. Bu fuarı özellikle İslam devletleri, sivil toplum kuruluşlarıyla Türkiye Gönüllü Teşekküller Vakfı'nın organize ettiği bir fuardı. Biz de bu fuara katılmıştık. 150'nin üzerinde katılımcı dernek ve vakıf vardı, sendika vardı. O açıdan elhamdülillah çok isabetli bir fuardı. Gerçekten tanışmaya, en azından birbirimizle söyleşi yapmaya, birbirimizle sorunlarımızı, problemlerimizi paylaşmaya çok yararlı bir fuar konumuna geldi, şükürler olsun.
Bu dördüncüsü sanırım.
Buyurun, dördüncüsü tabii. Tabii şu var, yani şimdi sivil toplum kuruluşlarının, İDSB'nin şeyini de görünce şunu söylememek mümkün değil. Yani Kur'an-ı Kerim'de Ali İmran Suresinin 101. ayeti, gerçi açılışta da Ayasofya Camii hatibi bu sureyi okudu ve gerçekten çok isabetli. Çünkü orada Allah'ın ipine sarılın ve dağılmayın, sımsıkı Allah'ın ipine sarılın diyor. Biz bugün gerçekten sadece bu surenin bize verdiği mesaja, Allah'ın ipine ülkeler, İslam alemi sarılmış olsa bugün bu musibetler, bu sıkıntılar, bu problemler, hak etmediğimiz şeyler, bunlar başımıza gelmezdi. Biz demek ki çok dağınık bir durumdayız ki yani başkaları birliktelik oluşunca biz dağılım oluşturuyoruz.
Evet.
Aslında birliktelik bizim hakkımız iken başkaları birlikteliği oluşturdu, biz dağılımı oluşturduk maalesef.
Evet.
O açıdan Allah'ın sadece bize verdiği bu mesajı hayata geçirsek, yani ülkeler olarak hayata geçirsek, inanın ki bugün yeryüzünde Müslümanların, hatta insanlığın yaşadığı bir sürü sıkıntı olmamış olacaktı diye düşünüyorum ve kanaatim de budur.
Hı hı.
Tabii bizim özellikle İslam aleminde artık ümmet demek biraz yani farklı bir konuma, İslam ülkeleri diyeyim, ağırlıklı şu konulara büyük ehemmiyet vermeleri lazım.
İslam dünyası.
Bunun çünkü bunun reçetesine çok büyük önem vermeleri lazım. Çünkü bizim temel sorunlarımız var. Bu temel sorunlarımızın başında tefrika geliyor.
Maalesef.
Şöyle demişiz, şuna Sünni demişiz, şuna Şii demişiz, şuna bilmem şunu demişiz, buna şunu demişiz, sucu bucu böyle. Yani sadece ülkelerin kendi içinde de şuculuk buculukla uğraşması, bu tefrika bizim çok büyük bir sorunumuz.
Evet.
Ondan sonraki gelecek olan bir sorunumuz da cehalet.
Evet.
Yani tamam, Kur'an'ı okuyor, Kur'an'ın ne anlam taşıdığını, kendisine ne tür bir mesaj verdiğinin ve aldığı o mesajı da hayata geçirip geçirmeme noktasında büyük sorunlar var. İkinci sorunumuz da cehalet. Üçüncü sorunumuz da tabii yani gerçekten İslam coğrafyasına baktığınızda yeraltı ve yerüstü zenginliklerle dolu ama yoksulluk da had safhada. Üçüncü sorunumuz da yoksulluk.
Sefalet.
Dördüncü sorunumuz, özellikle en önemli sorunlarımızdan birisi de bu. Zenginlerimiz yok mu? Zenginliklerimiz var ama israfımız had safhada. Yani öyle bir israf noktasındadır ki zenginlerimiz infak edeceğine israfa kaçmış.
Maalesef.
Yani ben bunu şahıs bazında demiyorum, ülkeler bazında söylüyorum. Ve bunu söylerken özellikle şu cümleyi de izninizle kullanmak istiyorum. Ne demek yani Suudi, Mekke'nin, Medine'nin bulunduğu topraklarda, o toprakların Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'da moda defilesinin düzenlenmesi. Yani bu da ayrı bir konu.
Ya da bir aykırı konser.
Ve Dördüncü şeyimiz de özellikle beşinci sorunumuz da adalet.
Eksik.
Adalet olmadığı yerde, adaletin zedelendiği yerde, adaletin hüküm sürmediği, yani adil olmanın, adalet kavramının yaşanmadığı yerlerde sorunlar büyük olur. Bugün İslam aleminin gerçekten bir takım ülkelerin yöneticilerinde, bir takım ülkelerin idarelerinde adalet mefhumu onların çok uzağında kalmış maalesef. Böyle 5 tane sorunumuz var. Ama bu sorunların giderecek temel reçetemiz de, ilacımız da özellikle eğitimdir. Eğitim, eğitim, eğitim. Eğer biz toplumumuzu eğitirsek, o toplumun içinden idarecilerimiz yetişecek. O toplumun içerisinde bürokratlarımız yetişecek. O toplumun içerisinde sanayicimiz yetişecek, ticaret ehlimiz yetişecek. Ve eğitim böylelikle o ülkenin, yani İslam aleminin kalkınmasının temel reçetesidir. Rabbim inşallah nasip eder. Ben özellikle fuar noktasında tekrardan bu fuarı düzenleyen İDSB'ye, Türkiye Gönüllü Teşekkürler Vakfı'na teşekkür ediyorum. En azından sivil toplum kuruluşlarını bir araya getirip birbirleriyle tanışmalarına, birbirleriyle dertleşmelerine neden oldular. Allah onlardan razı olsun diyorum.
Amin diyoruz. Bir dahaki sefere de yine bu TGTV'den benim naçizane isteğim biraz daha merkezde bir yeri tahsis etmeleri daha ulaşımı kolay.
Evet, keşke de daha iyi bir katılım olurdu ziyaretçiler açısından.
Evet. Evet.
Doğru.
Şimdi bununla birlikte biz STK fuarına katılım sağladık ve daha sonra sizinle hatta çok vakit bulup da program çekemedik çünkü siz çok yoğundunuz.
Doğru.
Özellikle bu kış yardımları olsun, diğer faaliyetler olsun. Yardım eli bugünlerde, bu yoğunlukta neler yapıyor? En önemli birinci madde nedir?
Yani ben ona geçmeden evvel bu fuarın teması Gazze olduğu için Yardimeli Derneği'nin Gazze ile ilgili çalışmalarından böyle satır başlarıyla, çünkü özellikle Gazze'de ne yapıyorsunuz, Gazze'de Yardimeli Derneği Gazze'nin neresinde diye karşılaştığımız sorulardır.
Evet, buyurun. Hı hı. Hı hı.
Bunu özellikle İyilik Günlüğü programını takip edenlerin bunu öğrenmesinde yarar görüyorum.
Evet. Buyurun.
Birincisi, biz 2007 yılında kuruldu.
Evet.
2008 yılında da Gazze'de ofisimizi açtık. Ve bir müdürüm, tabii, ve bir müdürümüz ve 5 çalışanımız vardı.
2008'den beri oradayız. Hı hı.
Ondan sonra Gazze'de özellikle o dönem içinde gıda yardımlarımız, giyim yardımlarımız, özellikle ihtiyaç sahiplerine nakit yardımlarımız, barınma yardımlarımız gibi yardımlar oluştu. Yani bunu zaman açısından sadece başlıklarıyla geçiyorum.
Ve kardeş aile programını uyguladık.
Evet.
2008 yılından ta günümüze kadar.
Hı hı.
Gün oldu, tabii gün oldu, kardeş aile sayımız 4000'leri de buldu.
Düzenli ödemeler.
Gün oldu 2000'lere geldi. Gün oldu şu anda mesela 1125 kardeş ailemiz Gazze'de mevcut. Gazze İslam Üniversitesi'nin öğrencileriyle sürekli eğitim yardımında bulunduk. Sürekli onlarla işbirliği içindeydik. Defalarca Gazze'yi ziyaret ettik. Yani Allah rahmet eylesin Şehit İsmail Heniye çok yakın bir dostumuzdu. O açıdan ailece yani tanıdığımız bir dostumuzdu.
Ve tekrar başımız sağ olsun.
O açıdan yani her zaman biz 2008 yılından araç konvoyunda, kara konvoyunda örneğin yine bulunduk.
Hı hı.
Gazze'de her zaman olduk. Çünkü bizim gerçekten Yardimeli Derneği'nin yurt dışı faaliyetlerinin en başına Gazze'yi koyuyor. Yani Filistin'i koyuyor. Filistin işte Batı Şeriası olsun, Kudüs'ü olsun, Gazze'si olsun. Batı Şeria ve Gazze'yi koyuyor Filistin'de. İkinci koyduğu ülke özellikle Arakanlı kardeşlerimiz. Üçüncüsü Doğu Türkistanlı kardeşlerimiz.
En çok zulüm olan yerler.
Dördüncüsü Keşmirli, Hindistan'daki Keşmirli kardeşlerimiz. Yani özellikle kardeş kardeş kavgasının olduğu yerler değil, yani farklı farklı tabii farklı farklı şekilde zulme uğrayan mazlum durumdaki olan kardeşlerimizin sıkıntılarını önceliğimizdir.
Dış düşman, zulme uğrayan.
Ama diğer ülkelerde de, Suriye'de de, Yemen'de de, Lübnan'da da, farklı farklı ülkelerde de hep olduk ve olmaya devam ediyoruz. Şimdi 2008, 2007 yılından günümüze kadar 2019'da ofisimiz bombalandı. Kardeş Aile programını yaptığımızdan dolayı. 2021'de yine bombalandı. Ve işin en enteresan tarafı da 2019'da Ramazan ayına gireceğimiz gece bombalandı. 2021'de de Kurban Bayramı'nın sabah namazında bombalandı.
Bayram.
Elhamdülillah ofiste her iki bombalamada da şahıslarımız olmadığı için herhangi bir can kaybımız olmadı ama ofisler yerle bir edildi. Ama sağ olsun bağışçılarımız, ister Türkiye'deki bağışçılarımız olsun, ister Avrupa'daki bağışçılarımız olsun, onların destek ve katkılarıyla daha evvel 100 metrekaredeysek 200'e çıktık, 200 metrekaredeysek 300-400 metrekarelik ofislere çıktık. O açıdan ben buradan tüm bağışçılarımıza, tüm gönül dostlarımıza ayrıca teşekkürlerimi iletiyorum. Allah razı olsun diyorum. Hiçbir zaman bizi yalnız bırakmadılar. Hep bizimle beraber oldular bu insani yardım faaliyetlerimizin yürüyüşünde.
Ve 2023 yılına geldiğimizde, 7 Ekim 2023 yılına geldiğimizde neler yaptık? İlk etapta Kızılay'ımıza 1,5 milyon TL tıbbi sarf malzemesi alıp Gazze'ye ulaştırması için destekte bulunduk. Ofisimiz orada, tabii nakdi yardım.
Nakdi yardım.
Ofisimiz orada sıcak yemek dağıtımları yaptı. Ofisimiz orada gıda paketleri dağıttı. Ben buradan da özellikle hem ofis müdürümüze hem ofiste çalışan kardeşlerimize buradan teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Ama onlar da büyük bir mağduriyet yaşıyorlar. Çünkü her biri bir tarafa savruldu.
Ya.
Ofis tekrar harabeye dönmüş ve her bir çalışanımız bir tarafta. Birisi işte Gazze'nin kuzeyinde, birisi güneyinde, birisi ortasında, böyle değişik yerlerde.
Savaş şartları sebebiyle.
Tabii bu yani oradaki bu soykırımdan ve vahşetten ve saldırılardan etkilenmeyen bir canlı kalmadı. Yani bırakın insanları, canlı kalmadı. Yani öyle bir vahşet hüküm sürüyor, öyle bir soykırım mevcuttur Gazze'de. Çünkü bombaların denendiği laboratuvar haline gelmiş bir Gazze var. Ama buna karşı insanlığın da gerçekten ben insanım diyenlerin dünya şehirlerinde sokaklara, caddelere çıkıp yöneticilerini bu soykırıma karşı ses çıkarmaları, bir şeyler yapmaları ve özellikle harekete geçirmek için gayret sarf ediyor. Allah razı olsun o merhametli, ehli vicdan insanlardan diyorum. Tabii kardeş aile paralarını özellikle dağıttık ve dağıtmaya devam ediyoruz. Çünkü şartlar çok zor. Onu söylemiş olayım. Hani biraz evvel dedim ya, ofisimiz hemen hemen dağılmış. Daha evvel dağıtımları o şekilde yapıyorduk. Ama şimdi farklı farklı partner kuruluşlar aracılığıyla Gazze'de yerleşik arkadaş kardeşlerimiz aracılığıyla bu dağıtımları gerçekleştiriyoruz. Ben bir dönem Mısır'a gittim. Mısır Kızılay'ıyla oraya yine gıda ve battaniye sevkiyatımız oldu. Kızılay'ın özellikle yaptığı gemiler vardı. Çünkü Kızılay'ımız Ariş'e gemileri götürüyordu. Ariş'ten de tırlara yükleyip özellikle Refah sınır kapısından geçiriyordu. Kızılay'ın gemilerine biz toplamda 28 tır yükledik. Bunların birisi Malatya'dandı, iki tanesi Şanlıurfa'dandı ve 25'i de genel merkezin organize ettiği 28 tır.
Kaç tır dediniz?
Bunlar
28 tır Türkiye Kızılay'ıyla gönderdik.
Türkiye Kızılay'ı aracılığıyla gönderdik. Bunların bir kısmı hijyen paketleriydi, bir kısmı giyimdi, bir kısmı gıda paketleriydi. Çeşit çeşit ihtiyaç neyse oradan gelen ihtiyaç listesine göre organize ettiğimiz konulardı.
Tabii özellikle Ramazan'da yine faaliyetlerimiz oldu orada. Ayrıca şeyde de Filistin'i sadece Gazze ve Filistin olarak görmenin ötesinde Lübnan'da da olduk. Ben mesela Ramazan ayında Lübnan'daydım.
Lübnan'da mülteci kampları.
Filistin mülteci kamplarında yönetim kurulu üyemiz, Genel Başkan Yardımcımız Nuri Hocam'la beraberdik. Orada da gerekli olan yardımlarımızı yaptık. İster gıda paketleri olsun, ister giydirmeler olsun. Yani bu tür ister iftarlar olsun. Ramazan'da oradaydık çünkü.
Bu kamplar en az 500 bin, 400 bin, 500 bin kişi yoğunluğu.
500 bine yakın Filistinli Lübnan'da farklı farklı kamplarda, biz Sabra Şatilla kampında olduk, Burcul kampında olduk, Nehrül Berit kampında olduk, Ayn Hilve kampında olduk. Farklı farklı kamplarda yani hem oradaki kardeşlerimizi ziyaret ettik, hem bazı yardımlarda bulunduk.
Bunlar Filistin'den göçmek zorunda kalan kardeşlerimiz.
Daha sonra tabii daha sonra İsrail Lübnan'a da saldırınca ve Lübnan'da yaşanan o zulme karşı da Lübnan'da da Yardımeli Derneği gıda paketleri, battaniye ve özellikle sıcak yemek faaliyetlerini oradaki partner kuruluşlarımız aracılığıyla sürdürdü ve sürdürmektedir. Şimdi Kızılay'la 28 gemiyi gönderdik. Yani şu anda Refah sınır kapısından herhangi bir şey geçemiyor. Tamamen kapalı. Farklı Kerem Şalom kapısı var Refah'a yakın ama oradan da geçenlerden İsrail %30 gümrük vergisi almaktadır. O açıdan biz hiçbir zaman gümrük vergisine tabi olacak bir insani yardım faaliyetinde bulunmadık. Hele hele Filistin'le ilgili. O açıdan sadece nakdi yardımlarımız devam ediyor. Özellikle nakdi yardımları hem kardeş ailelere hem oradaki ihtiyaç ailelerine olan yardımlarımız devam etmektedir. Yani biz kuruluşumuzdan bugüne kadar hep Gazze'de olduk, hep Kudüs'te olduk, hep Batı Şeria'da olduk. Yani ben sadece burada Gazze'yi anlattım.
Bugün de oradayız.
Ama Batı Şeria'da da olduk, Kudüs'te de olduk. Yani hiçbir zaman oradaki ihtiyaç neyse imkanlarımız ölçüsünde bağışçılarımızla paylaşarak, bağışçılarımızın da gönül dostlarımızın, infak ehlinin de desteğini alarak oralarda faaliyetlerimizi sürdürdük ve sürdürmeye devam etmekteyiz.
Bugün de yine oradayız.
Bugün yine oradayız. Aynen öyle. Ve yarın inşallah ateşkes olur. Gazze toparlar. Biz tekrar orada olacağız. Tekrar faaliyetlerimizi olduğu gibi sürdürmeye çalışacağız.
Mazlum ve mağdur Filistinli, Gazze'li kardeşlerimizin yanındayız.
Her zaman, her zaman için.
Bunun dışında Yardimeli Derneği olarak Türkiye'de de çok güzel işler yapılıyor. Özellikle kış geldi, Kış kampanyası var Yardimeli Derneği'nin. Biraz da buna değinsek süremiz bitmeden.
Hürriye Hanım, hem bu projeyle ilgili hem Gazze'de yaptığımız tüm faaliyetler, kuruluşumuzdan bugüne kadar yaptığımız tüm faaliyetlerde Avrupa Yardım Eli hep yanımızdaydı.
Allah onlardan razı olsun.
Avrupa Yardım Eli desteğiydi, hep yanımızda gördük. Allah onlardan razı olsun.
Amin.
Hiçbir zaman esirgemediler desteklerini. Hiçbir zaman oradaki bağışçı açtığımız her projede mutlaka katkısı oldu. O açıdan ben buradan da Avrupa'daki kardeşlerimize selam ve dualarımızı iletiyoruz.
Allah onlardan razı olsun.
Tabii özellikle kardeşlerimiz kışın üşümesin diye bir projemiz var. Yardimeli Derneği'nin böyle bir projesi var. Bu projeyi özellikle 5 yıldan beri sürdürdüğümüz bir projedir. Her yıl işte Kasım ayında başlamak üzere Aralık ayı itibariyle özellikle temsilcilerimizin olduğu, partner kuruluşlarımızın olduğu illerimize bot, mont ve kömür dağıtımı yapmaktayız. Bu yılda özellikle işte Samsun, Bartın, Kayseri, Ankara, Malatya, Sivas, Diyarbakır, Mardin, farklı farklı, yani ben evet 51 il.
51 il diye biliyorum. Evet.
Buralara Kütahya, Bursa, yani bütün illerimize, özellikle temsilcimiz ve partner kuruluşumuz olan illere bot ve mont gönderiyoruz, kömür gönderiyoruz. Tabii şunu yapmaya çalışıyoruz özellikle. Partner kuruluşumuz ve temsilcimiz olmayan illerden de talep gelirse o taleplere de imkanlarımız ölçüsünde cevap vermeye çalışıyoruz. Onu da böylelikle anlatmış olayım. Ben Mardin'deydim. Mardin'de gerçekten orada Abdurrahman Kök kardeşimiz var. Ben buradan ona da teşekkür ediyorum. Daha sonra Diyarbakır'a geçtik. Orada da Mustafa kardeşim var, Rufai kardeşim var, Ahmet Sıcakyüz kardeşimiz var, Mehmet Turan kardeşimiz var ve eşleri var. Çok güzel bir gönüllü bayan ekibi var. Zaten siz de Diyarbakır'da bulunmuştunuz. Ben buradan da onlara da selam gönderiyorum, dua gönderiyorum.
Allah hepsinden razı olsun.
Gerçekten ilgi ve alakalarına, özellikle mazlum mağdur ve muhtaçlara gösterdikleri ilgiye de ayrıca teşekkür ediyorum. Mardin'de giydirmeleri yaptık, dağıtımları yaptık. Tabii benim bu kış geldi kardeşlerimiz üşümesin programı çerçevesinde tespit ettiğimiz bir iki problem var. Yani onu inşallah seneye gidermeye çalışacağız.
İnşallah.
Yani diyelim ki biz öğrencinin Ayakkabı numarasını bilmiyoruz. Seri alıyoruz.
Evet.
Mont numarasını da bilmiyoruz. Seri alıyoruz. Yani o serilerde tabii bazen gelen öğrenci sayısı da uymayanlar olabiliyor. Biz bu yıldan sonra ki daha evvel bunu yapan illerimiz var. Yani yapan illerimiz var. Çok güzel yapıyorlar. Onları da örnek alarak bundan sonra inşallah belki Ekim'de temsilcilerimizden, partner kuruluşlarımızdan bunları talep edeceğiz. Ayakkabı numaralarını, ondan sonra mont numaralarını ona göre o illere gönderme fırsatını bulacağız. Tabii gönül isterdi ki her muhtaç çocuğa, her mazlum çocuğa, her gerçekten ihtiyaç sahibi çocuğa bir bot, bir mont verebilseydik. Ama tabii malumunuz bir bütçe olayıdır bu. Bağışçılarımız gereken katkıyı sağlıyorlar. Allah razı olsun. Bu proje devam ediyor. Şubat ayına kadar devam ediyor. Bu gelen bütün katkıları hemen değerlendirip o illere yönlendiriyoruz. İnşallah bugüne kadar gelenin bir katı daha gelecektir diye düşünüyoruz.
İnşallah. İnşallah.
Sağ olsunlar bağışçılarımız, infak ehlimiz, gerçekten gönül dostlarımız hem Türkiye'de hem Avrupa'da bizi hiçbir zaman hiçbir projemizde yalnız bırakmadılar. Bu projemize de gereken katkıyı sağlamaktadırlar.
Rabbim sayılarını çoğaltsın diyelim.
Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi.
Çok güzel bilgiler verdiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Son sözlerinizi alalım.
Yani son sözüm özellikle Yardimeli Derneği yılın sonuna geldi. İnşallah bu yılın sonunda nasıl ki 2007 yılından günümüze kadar bizi hiçbir zaman hiçbir projemizde yalnız bırakmayan bağışçımız, infak ehli kardeşlerimiz, ondan sonra hayırsever kardeşlerimiz, bundan sonra da inşallah bizlerle beraber olacaklar. Hem katkılarını hem dualarını bekliyoruz. Biz de buradan kendilerine selam ve dualarımızı gönderiyoruz. Allah onlardan razı olsun.
Amin. Çok teşekkür ediyoruz. Ben kendi adıma bu siz sorunumuz dediniz, ben düşman olarak kabul ettim. Sefalet, cehalet, adaletsizlik ve tefrika. Bunu da özellikle not aldım.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Tekrar teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olasınız, var olasınız.
Sağ olun, var olun. Allah razı olsun sizden.
Saygıdeğer izleyicilerimiz, programımız sona erdi ama Yardimeli Derneği'nin faaliyetleri hem masada hem sahada sürüyor. Ama bizler istiyoruz ki sizler de bağışçılarımız, gönüllülerimiz bir başka bağışçıya ve gönüllüye de sebep olursanız aynı onun yaptığını yapmış gibi sevap kazanırsınız. Bizler sizlerin desteğiyle yürüyoruz ve istiyoruz ki çoğalalım, bereketlenelim. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.